Merhaba sevgili Oyungezerler. Bugün Assassin's Creed Syndicate'in ilk videosunu konuşmak için buradayız. Aslında ilk iki üç videosunu diyelim hatta yani.
Evet evet yani ilk duyurusunu e, dün izledik oyunun ve hepimizin çeşitli fikirleri var sevgili oyun hakkında.
Aynen öyle. Evet, şu an <laughs> güzel olan şey şu bence. Sen çok olumsuz düşüncelerle kaplısın diye tahmin ediyorum oyun hakkında.
E, olumsuz hani çok demeyeyim de. Evet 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 evet.
Olumsuz ağırlıkla yani. Ben niyeyse enteresan bir şekilde, benim de çok notlarım var halbuki yani olumsuz şeylere dair ama niyeyse içimde bir umut var e, oyuna karşı. Nedenlerini sıralayacağım.
İçgüdü o tecrübenin getirdiği.
<laughs> Olabilir. E, öncelikle başlayalım karakterimizden diyorum. Nasıl buldun karakteri?
<clears throat> Ya e, karakter her seferinde her sene olduğu gibi sevilebilir bir karaktere benziyor ama tabii e, onu nasıl işlediklerine bağlı adamların.
Ya ben de ilk izlediğim ara videoda hoşuma gitti karakterin tepkileri falan.
E, çok Arno'ya benziyor falan filan demişler ama e, alakası yok.
Maydanoz alabilir miyim? Bana mı öyle geliyor? Ben Assassin's Creed'den biraz koptum.
Hı hı.
Ama ya Ezio çok sevildi. Arkasından Connor hiç sevilmedi. Ondan sonra bütün karakterleri Ezio'ya benzetmeye çalışıyorlar gibi geldi bana. Yani bir Ezio arayışı var. Böyle bir komik olmaya çalışan, genç böyle kızların seveceği tipte bir adam yapmaya çalışıyorlar gibi geldi bana.
Et, ya Arno'da Arno'da çok vardı o
Siz ne düşünüyorsunuz?
Şimdi biz öyle yapmaya çalışmıyoruz.
ama.
Öyle stadı basan, stüdyoyu basan adam gibi geldi ya.
Evet.
Ben de
Bir saniye
Kof kof kof.
aşağıdan geldim yalnız.
ya.
Si si si. Kof si kof si.
<laughs>
Ben ben Ömer'e katılıyorum. Aşağıdan geldim bunun için. <laughs> Bunu söylemek için geldim.
<laughs>
Bence de daha çok şeye benziyor. Ezio'ya benziyor.
Bu karakter.
Valla Arno da Arno
Yani şey Ezio'nun e, Amerigo Vespucci'nin kızıyla geçirdiği bir vakit ardından camdan atlayışı falan vardı ya. Oradaki hırçınlık Arno'ya göre çok daha fazla bu karakterde.
Evet, Arno da Ezio'ya benziyorlardı. Bence hiç Ezio'ya falan benzemiyor ama bu karakter Ezio'ya benziyor biraz.
Öyle mi dersiniz?
Ya ben Arno Ezio'ya benziyor dediler.
Benden benziyor derim.
E, ama Arno Ezio'ya benzemiyor bence. Arno çok daha küçük bir karakter yani.
Ya Ezio'ya benzemesinin bir şeyi kız kardeşinin işin içine fiziksel olarak katılmış olması olur.
Ben de kaçıyorum.
Aile çok işin içindeydi ya Ezio'da.
Evet.
Küçük kardeşleri, babası, Hedesiodus ve çok güzel kullanılmıştı.
Ezio da öyleydi.
Ee, hiç hiçbir ondan sonra gelen karakterde öyle kullanamadılar. Burada kız kardeşi hem de büyük ihtimalle oynanabilir karakter olarak katacaklar.
Co-op'a kaçacaklardır diye umuyorum.
Bir şeye benim ee, takıklığım var ama bir önceki oyunda Unity'de vay siz nasıl kadın kullanmazsınız, vay kadın karakter yok derken dibine kadar kadın karakter doldurmuşlar.
Onu diyecektim. <laughs> Aynen.
Dövdüklerimizin yüzde yetmişi kadındı bak videoda. Yani biz diyorum gerçek ana karakterin dövdüklerinin yüzde yetmişi kadındı.
Aynen öyle.
Bu sefer de vay kadına şiddet diyecekler. Yani oyun yapımcılarının bu tür şeylere bu kadar takılmamaları gerekiyor.
Evet.
Çok political correct olacağız aman diye. Ya o bir ge-, muhabbetti geçti. Vay kadın karakter niye yok? Yok kardeşim, ben benim oyunum, ben yaptım. Yok koymadım içine kadın. Yani içine yeşil yaratık da koymadım.
Ya evet. Ben özellikle şeye çok içim buruldu ya şimdi. Bir tane brutal abi var duruyor.
Aha.
Ben de onu not almışım söyleyeceğim de.
Aha.
Bir tane de kadın var böyle. Ama kadını bir dövüyor.
Abi, Brutal abi kadar dövüyor.
Allah!
Alıyor böyle kafasını dize.
<laughs> O kafasını vuruyor, çekiyor. İnsanın içi acır ya. Düşman tamam ama ne bileyim yani.
Mi?
Kadına cik diyor ölünce bir de.
<laughs> Yani ben de onu not almıştım. Evet, e, bayağı bir kadın döv- dövülüyor e, bu sefer oyunda.
Yani yanına karakter olarak ikiz, e, hatta yani ikiz dediler, kız kardeşi direkt aynı e, damardan gidecek. Ben co-op da kullanacağımızı düşünüyorum.
Büyük ihtimalle ben de aynı şekilde düşünüyorum.
Ama multiplayer'da yok dediler. O bir ilginç. Belki dönüşümlü kullanıyoruzdur karakterleri.
Bakalım göreceğiz. Yani ben multiplayer olacağını düşünüyorum ama şey tarzı multiplayer olmayacak. Unity'de kullanmadılar ya. Eski oyunlardaki multiplayer ortam olmayacak ama e, co-op olacaktır bence multiye.
Hmm. Co-op olsun ya. Güzel bir yanıydı o Unity'nin.
E, oynayabildiğimiz zamanlar güzel bir yanıydı, evet.
Tabii tabii.
Oynayamadığımız için çoğu zaman.
<laughs> Evet.
E, gelelim o zaman ortama. E, en büyük unsur bence ortamlar.
Abi öf.
Beğenmedim mi İngiltere'nin o dönemde geçmesini?
Ya İngiltere'nin e, ilk videoyu izlediğimde hoşuma gitti o. Victorian e, dönemi severim zaten. Orada bin sekiz yüz seksen altıdan kelli.
Ben de severim, evet.
Lakin e, daha sonra yeni şey şey yeni izledim o otuz dokuz dakikalık ilk e, sunum videosunu.
Hı hı.
Orada Unity'nin mekanlarını hatırladım. Abi o kadar güzel gözüküyor ki o ışıklar, heykeller vesaire. Yine şey havası yaşayacağız gibi. Roma'dan İstanbul'a geçişte Assassin's Creed Brotherhood'dan Revelations'a geçişte bir e, soğukluk olmuştu ya İstanbul'un atmosferi bize en azından soğuk gelmiş.
Hı hı. Donuktu.
Sonra New York daha da soğuk gelmişti o e, Assassin's Creed üçteki. Bunda da o soğukluk var gibi geldi bana. Aa, bir de muhtemelen e, şimdi bu oyun iki senedir yapılıyor. Unity dört senede yapıldı ve Unity'de sıkıntı olduğu Kasım iki bin on dörtte ortaya çıktı oyunun or- e, piyasaya çıkmasıyla. O zamana kadar bu ekip, bunu yapan ekip ne yaptıysa paralel yürüttü.
Şunu söyleyeceğim, dipnot olarak araya gireyim.
Heh.
Ee, itiraf etti gerçi Montreal, hatalar olduğunu biliyorduk oyunda dedi ama mecburen çıkarmak zorunda kaldık dedi.
E tabi yani bir dönem geldiğinde, o günü geldiğinde oyunu çıkarmak zorundasın o halde.
Çıkarmak zorunda.
Ha, Unity'nin düştüğü e, kötü duruma düşmemek için blok blok oyundan bazı şeyler çıkartılmış gibi geldi bana. Mesela animasyonlar çok şeydi, eksik gedikti.
Ama
Onun haricinde e, etraf çok boş geldi bana.
Pre-alpha Draw distance'a dikkat ettiysen eğer uzak çizim mesafesi çok kötüydü mesela.
Aha. Evet evet. Pop, popin e, yani bir uzak değil.
Yani pıt pıt çıkıyordu. <laughs>
Arada yani yaklaştıkça aynı bizim Unity'de şi- şikayet ettiğimiz bazı şeylerin ortaya çıkması e, durumları vardı.
Ama şöyle Unity'de baktığın zaman mesela o derdin yani. Ben bunda baktığım zaman hiçbir şey <laughs> görmedim yani.
Evet.
İlerisi sis bulutuydu.
Ya pre-alpha diyorsun ama pre-alpha da olsa ilk defa Assassin's Creed'in ilk tanıtımı olaydır.
Pre-alpha'ya verdim ben de o muhabbeti. Tanıtım olacak.
Orada şey yaparsın. Ee, çok iyi yaparsın. Biraz da şey gibi geldi bana. Hani şimdi Witcher üçün de grafiklerini downgrade etmişler falan. Aa diye konuşuluyor ya. Biz şimdiden beklentileri düşükten verelim. Sonra hayal kırıklığına uğramasın insanlar denmiş gibi geldi bana.
Daha makul olabilir. Ya ben açıkçası bilmiyorum, gittiğimiz yönü sevmiyorum biraz o açıdan yani. Çok fazla grafik, grafikleri güzel olmasına rağmen çok fazla tartışmaya başladık bence grafik.
Evet.
Yani ben durup düşünüyorum hani E, o efekt öyle Witcher üç grafikleri downgrade olmuş ama hayvan gibi duruyor gene ve bunu bu kadar çok tartışmamız da genel olarak kendimi sorguluyorum.
E o
Yani garip geliyor.
şu noktada ama ben bu oynanışı da eleştireceğim. Hani konu evet.
Heh, işte onu merak ettiğim nokta zaten. Grafikleri en son noktada eleştiririz gene gerekirse.
Abi oynanışla ilgili hiçbir şey göstermediler.
Evet, hiçbir şey göstermediler.
Ben bunu iddia ediyorum. Hiçbir şey göstermediler. Dövüşlerde berbattı. Çünkü bak e, not aldım buraya. Dövüş sistemine solak e, Jacob. Sol sağ sol al ya dizine vur ya kafa at.
Dizine.
Kafayla ilgili bir şey. Bir de finisher artık. Finisher'da rastgele seçilmiş bir şey.
Aynı mantık.
Yani herkesle beş beş dövüşecek. Yani crowd control'den bahsediyor adam. Batman'deki gibi fıt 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 e, kalabalıklarla dövüşmeyi. Daima bir kişiyle dövüştü.
Ee,
Yanındaki e, düşmanlar embesilce e, davranıyor. Şey yaptığı gibi.
onunla ilgili ben şunu söylemek istiyorum. üç tane dövüş gördük yumruk yumruğa totalde, yanlış hatırlamıyorsam videoda.
Evet evet. Hı hı.
Üçünde de aynı tip adamla birebir dövüştü yani.
Ve hep aynı şey.
Hani aynen.
Sol sağ sol al çat vur indir aşağı kafasına.
Aynı şey. Ya, ya kafayı vurmadı, dizini yere vurdu ya kafasını yere çarptı falan yani adamın.
Ha. Hı.
Ama genelde aynı mantıktı ve şöyle gözüküyor izlediğimiz kadarıyla.
Ha. Benim videodan eyvah eyvah diye e, hisleriyle kalkmama sebep olan kısım buydu. Çünkü Unity'nin en sevdiğim yanı kılıç dövüşleriydi. O one shot one kill kılıçla garç diye bir koşarken birisi kılıç sokuyordu, ölü veriyordun. Gerçekte olması gerektiği gibi. Ondan tamamen eski oyunlardakinden de e, geri bir dövüş sistemine geçilmiş gibi hissettim. Bir de işin içinde tabii mantıken kılıçla çıkınca kılıç e, yanında dolaşamıyorsun artık, endüstriyel çağdayız. Kılıçla çıkınca işin içine kukri eklemişler.
Manyak diyorlar size.
Hintlilerin e, ünlü e, bıçak türü. Ondan sonra e, çok yeni, büyük bir yenilikmiş gibi atılabilir bıçakları e, anlatıyorlar.
<laughs> Gösterdiler.
Bir de Batman'in de sahip olduğu şey grappling hook muydu?
Revolver. Grab, aynen.
Burç diye rope launcher diyor burada ama onunla fırlıyorsun gidiyorsun.
Rope launcher diye söylemişler. Aynen. Şimdi ben dövüşle ilgili bir şey söyleyeceğim. Benim çünkü sözümün arasına girerek dövüşle ilgili güzel şeyler söylememi engelledin. Tam bir olumsuzluk abidesi olarak yani.
Fark ettin demek ki.
<laughs> Orada yemezler. Ee, şunu söylemek istiyorum ben dövüşle ilgili. Üç dövüş gördük. Hep bireysel dövüşlerdi. Tamam, e, hani hareketler arada değişiyordu ama e, bence kötü olmayacak dövüş sistemi gibi geldi bana. Ben çünkü biraz kılıç aksiyonundan sıkılmaya başlamıştım Unity'de beraber. Yani A C'nin o aynı kılıç aksiyonu Unity ne kadar hoş olursa olsun biraz sıkıcı hale gelmişti. Bu yumruk yumruğa dövüşlerde şöyle bir tat olacağını düşünüyorum ben. Ee, bu sefer gerçekten şunu hissedeceğiz. Aman aksiyona girmeyeyim hiç. Beni burada haşlarlar. Çünkü artık silah devrinde yaşıyoruz ve yakalandığın zaman kılıçları çekip birbirimize kılıç <laughs> koyma şansımız yok.
Hmm.
Alarmlar çaldı mı silahlar pat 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 çıkar.
Kimse de silahla ateş etme olayına girmedi.
Ama gördüğümüz hep çete savaşları üzeriydi. Muhakkak e, sızmaya çalıştığımız ve silahla kapışacağımız düşmanlar olacaktı. Hep çete elemanları falan gördük yani.
İnşallah yani e, gerçi şey demek için geç. Yani artık çok erken, e, hala geliştirme şeyleri var. Çok da geliştirme zamanları kalmadı. Neredeyiz biz? Mayıs.
Mayıs'tayız. beş ay falan.
Mayıs'tayız. beş ay falan var. iki yıldır geliştiriliyor oyun.
Belki de gelişmiş materyali sunmamışlardır da önden bir şey sunmuşlar. Senin dediğin hayal kırıklığı muhabbetine nazaran. Şey hoşuna gitmedim ama ya ben ara videolarda dikkat ettim. Vurduğu zaman Hakikaten suratın şekli bir yamuluyor yani. Bu şey oyunu gibi, boks oyunları gibi yani. Bayağı e, bir yakından bir şey vardı çünkü vurma videosu vardı.
O, onu fark etmedim. Çok
E, gördüm. Hani bayağı surat yamuluyor adamın. Hissediyorsun vurduğunu. Batman'e nazaran Batman biraz daha hani toktur dövüş sistemi eyvallah ama daha böyle çizgi roman havası yansıtır ya, pat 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 diye böyle saydırabilirsin.
Aha.
Bu biraz daha Batman'e nazaran daha gerçekçi, hakikaten güreşiyormuşçasına dövüştüğün hissini verebilir diye düşünüyorum kalabalık düşmanlara karşı.
Hı hı. Yani dövüşlerin bir şekilde ya hiç şey göstermediler. İki kişi iki kişiyi nasıl kontrol ediyorsun abi?
Ama Ama yumrukla ölmek çok komik olmaz mı ya? Yani kılıçla ölüyorsun tamam da yumrukla aa, öldü falan diye böyle. Hani <laughs> şey ne bileyim değişik gelebilir koskoca Assassin için.
Olabilir. Yani mesela bir kişiyi şöyle kafa kol tutarken öbürünü tekmeyle uzaklaştırsın. Biraz daha sokak dövüşü şeyi olsa.
Değil mi? Öyle olsa
Çünkü o kadar aynı ki abi o dö- dövüş sistemi.
ama olabilir ya.
Çat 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 pat pat bitti.
Ama üç tane gördük ya. üç tane. bin tane dövüşten üç aynı olsa bir şey demem. Ama hani yani kalabalık düşman grubunu görmeden bence çok konuşmamak gerekebilir bu konuda.
Tamam. Grafik bozulmalarına çok takılmak istemiyorum. Takılırsak çok takılırız.
Evet. Çok konuşacağız.
Yine şey var. Sahne değiştiğinde elbiseler ve saçların şöyle yukarıdan aşağı silkinerek inmesi durumu. Onu fark ettin mi? Yine böyle elbiseleri sahne diye bırakıyorlar böyle aşağıya doğru.
Fıçık diye geliyor. <laughs> O klasik artık yani neredeyse.
Evet evet.
Ee, ben şeye takıldım bir de bu dövüşle alakalı kısımda.
Hı.
Ee, ekipmanlarda revolver'dan bahsetmedik.
Evet.
Atandan bahsettik ama bir de altı patlar bir silahımız var yani, altı mermili.
Evet evet. Tabancamız var.
Ee, artık hani hakikaten dediğimiz gibi endüstriyel çağdayız ve silah kullanmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ee, yani nasıl olacak onun dengesi yani? Şimdi gördüğümüz kadarıyla finish hareketi olarak silah kullanıyor bir.
Aynen.
O eski A C'lerde de vardı zaten.
Şey de diyor ama e, diğer uzun videoda ya uzaktan mesafeli e, vuruşlar için veya finisher, brutal e, finisher olarak kullanabilirsiniz tabancayı diyor.
Yani hani dövüşteyken hani efektif kullanabilecek miyiz? Ya çok mesela eski oyunlara göre ben eski oyunlar silahı çok hiç efektif bulmuyordum. Yani kullanması zor. Bir de ses çıkartan bir cihaz ama aksiyon esnasında kullanacak kadar fazla mermi verecek miyim size?
Hmm.
Cebime on tane mermi atabilecek miyim altı tane bu silahın içinde varken? Çünkü önceki oyunlarda yoktu. sekiz tane mermi yanına alıyordun. Silahın içine koyuyordun ve gidiyordun yani. Hani cephane alabilecek miyim aksiyon oyunu gibi yanıma acaba? Onu merak ediyorum.
E, muhtemelen alabilirsin abi.
Çünkü eski A C'ler minimum silah kullandırmaya yönelikti neredeyse. Bu nasıl olacak? O açıdan e, soru işareti oluşturuyor bende.
Var mı başka soru benim?
Benim e, yo sokaklarla ilgili sorum olacaktı aslında sana.
E, esas benim hani söyleyeceğim bir şey var. E, hani işi e, biraz bilen oyuncular şey diyor ya. Tabii işin ekonomik kısmını düşünmeden. Assassin's Creed'i yapanlar ne olur bir yıl ara verin. İki yıl sonra düzgün bir oyun e, çıkartın. O artık hızla giden bir tren. Yani freni de yok. E, bu tür e, markalarda, franchise'larda durmalarının imkanı yok. Mesela Unity'yi dört sene ge- e, boyunca geliştirirlerken yeni bir motor, yepyeni konsola çıkıyor falan. İkinci senesinde işin bu ekip katıldı. Bu ekip de şeyi e, yürütüyor. Bu sene iki bin on beş oyununu yürütüyor.
Unity'den sonraki.
Büyük ihtimal iki bin on altıda aynı şekilde. Ve Unity'nin o arada patlaması e, bütün dengeleri alt üst etti. Eyvah bizimki de patlayabilir diye.
Evet.
Bence hani benim bu bütün şikayet ettiğim, senin de şikayet ettiğin bazılarından eksiklikler e, şeyi gösteriyor. Bu seneki Assassin's Creed, bu Assassin's Creed Syndicate e, aslında o verilen bir senelik ara. Hani ekibin e, emeğini de şey yapmak istemiyorum çok. E, hiçe çıkartmak istemiyorum ama aman abi biz buradaki iş gücünü mümkün mertebe azaltalım. Garanti başarılı yapabileceklerimizi yapalım.
Doğru.
E, iş gücümüzü e, bir sonraki oyunu iki bin on altı oyununu muhteşem yapmaya kaydıralım oyunu gibi geldi bana.
Fakat Fakat doğru söylüyorsun. Bu daha önce de şunda olmuştu. Assassin's Creed üç çıktı ki o zaman yenilenmişti eski Assassin's Creed'lere nazaran.
Hı hı.
Fakat Assassin's Creed üçün o grafik motoru falan çıktıktan sonra yeni hareketleri falan Black Flag çıktı mesela.
Hı
O da bence senin dediğin tarzda bir oyundu.
hı.
Çünkü temel aynıydı. Tamam dünya çok geniş ama aynı temel diye.
İlginçtir ama son beş hatta Assassin's Creed e, üçten hatta Assassin's Creed ikiden sonra çıkan en iyi Assassin's Creed Black Flag
E, sence öyle, bence değil.
değil. Sence ne?
Bence üç. Ben üçü çok beğenmiştim. Herkes <laughs> ne o üçü gayet beğenmiştim yani.
Uuu, hu gidiyorum ben.
Ya Black Flag'de Assassin macerası yaşamıyordun ki, korsan macerası yaşıyordun.
Evet öyle. Ama o, o, o oyun çok güzeldi.
Ya ben Assassin's Creed oynamak <laughs> istiyordum ama. Ay ben ama Assassin's Creed'i ya Black Flag'i ben de oynadım, sevdim ama hani hikaye olarak Black Flag çok zayıf gelmişti bana yani. E, yok oyun yoksa ya oyun çok iyi yoksa ona kimsenin itirazı olmaz zaten ama temel olarak aynı temeldi.
Olur tabii zevkler ve renkler. Hı hı.
Yani üçün temelinin üzerine atılmış bir oyundu Black Flag yani. Unity için diyorduk o zaman da.
Hı
Black Flag'de ara verdiler biraz hafiften. Unity sağlam olur diyorduk. Yepyeni konsola geçildi. Unity teknik olarak battı.
hı.
Bir de şu soruyu sormak gerekiyor. Ben sana bunu sordum da izleyicilere de sormak istiyorum bunu.
Hı hı.
Unity'nin teknik hataları olmasa Unity'ye kötü bir oyun der miydik? Benim en çok merak ettiğim soru bu. Eğer çünkü şuradan şunu şuna bağlayacağım işi. Eğer Syndicate bu kötü hatalarından kurtulabilirse, Unity'nin hatalarını tekrarlamazsa iyi bir Assassin's Creed olacaktır diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
Çünkü herkesin kafasında teknik sorular var şu anda.
Ya öyle umuyorum ama pek ümidim de yok açıkçası benim şu anda.
Teknik anlamda mı, oyuna karşı mı ümidin yok?
Ee, oyuna karşı. Çünkü mekanikler çok eski e, geliyor artık gözüme. Ee, niye bilmiyorum. Özellikle bu sene e, çok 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 şey geldi bana. Aman hep aynı şey. Yani bir tane böyle parlayan bir şey göremedim ya şeyde.
Evet, yoktu. Evet, bana da açıkçası artık biraz baymaya başladı ya.
Böyle parlak vay tam buradan yürür bu oyun diyeceğim bir şey olmadı.
Dediğin o. Ben hemen sana o zaman bir şey söyleyeyim mi, parlak bir şey.
Söyle söyle söyle.
Şapka. Silindi şapka çok güzel olmuş.
O abi o şapka nereye gidiyor? Hani şeyi çıkartıyorsun kapüşonu.
<laughs> Şimdi söylemeyeyim burada izleyicilerin karşısında.
Hayır şeyden şur, şuradan bir yerden çıkartıyor ama pofuduk şöyle falan durması lazım burada.
<laughs> Abi o baskılı şapka özel yaptırmış adam ya.
Diye kapatıyor.
Koskoca Assassin şuradan bıçağını çıkarıyor, onu oraya sokamaz mı canım? O oraya şey yapar yani.
Ek, hadi kabul edelim.
İkinci parlayan noktayı söylüyorum. <laughs> Benim çok kafamda soru işareti oluşturuyor. At arabası. Ya sokaklar çok gelişmiş bu arada, fark ettim. Çok geniş sokaklar var artık at arabası kullanacağımız için.
Geniş tabii. Tabii tabii.
E, bu iş arabaya doğru gidiyor yavaş yavaş yani.
Ben bu oyunda araba göreceğimizi zannediyorum. At arabalarına şöyle bir atsız olarak bakınca ilk arabaların direkt prototipini görüyorsun çünkü.
Prototipi. Ya ben şunu anlamadım. Neden at atlayıp gitmiyoruz? Yasak mı o dönem at sürmek?
E, langır lungur süremezsin büyük ihtimalle o yollarda.
E, niye at, at arabasını da atla sürüyorsun?
Yani bilemedim. Yani evet.
Çünkü tek başımızdayız. Hıza ihtiyacımız var. Kovalamacı içerisindeyiz.
At arabası kadar hantal da bir e, kovalama aracı yok.
Yani yok. Hani neden ata binmiyoruz ben bunu anlamadım şu an için.
Ha bir de G P S çizgisi ek- eklemişler.
Evet, eklemişler.
Gideceğin yeri çok net gösteriyor.
Bu da bana haritanın büyük olacağına dair sinyaller veriyor.
Ya zaten şey dedi, e, burası yedi borough'dan ibaret. Londra bunlardan biri dedi. Ben komple Londra'da geçiyor zannediyordum oyunu. Şimdi borough ne demek ona da bakmak lazım kelime anlamına da.
Bayağı büyük. <laughs>
Hani yedi mahalleden birisi Londra'ysa Londra'nın yani merkezi mi acaba Londra'yı şey yapıyor. Bir e, Londra olarak kabul ediyor. İşte yanında Manchester'da, Liverpool, Liverpool atıyorum şu an coğrafyasını bilmiyorum İngiltere'nin de.
Ben sanmıyorum sadece biliyorum biliyorum. <laughs> Londra'da geçecek. Bence Londra'nın merkezi demek istemiş olabilir belki orası için yani.
Olabilir.
yedinci bölgesinden biri falan demiş olabilir belki, emin değilim.
Hmm. Bu arada Syndicate'da bizim bildiğimiz anlamda e, sendika güzel bir anlamda değilmiş.
Sendika anlamına geliyor. Öyle mi?
İlk kurulu e, şeyleri çete. Yani böyle e, şey var, endüstriyelleşme çağında e, zenginler iyice zengin olmaya başlıyor.
Ha.
Fakirler iyice e, fakir kalıyor. O zaman tabii çocuğu çocuğunu okula göndermek falan filan da yok.
Daha da fakirleşemiyorlar. İyice fakir kalıyor.
Çocuğu fabrikaya gönderme yaşı beş altı. beş altı yaşında çocuğu fabrikaya gönderiyor.
Oo.
Ağır işçi olarak çalışıyorlar. Çok küçük yaşlarda falan filan ölüyorlar. Bundan kıllanan e, insanlar, gençler işte daha büyükler biz hakkımızı almalıyız diyerek bir araya gelmeye başlıyor. O uzun videoda da bahsediyordu azıcık bundan. E, ilk organize suçlar ortaya çıkmaya başlıyor.
E zaten oyunun en parlak gözüken taraflarından bir tanesi. Hani işin geyiği bir tarafa, o çete olarak birbirimize girme sekansları e, hoşuma gitti benim yani.
Hı hı. Hı hı.
Hollywoodvari bir aksiyon sunacak gibi sanki.
Çok az insan giriyor ama.
O- olsun ona on.
yediye yedi falan.
Zaten Assassin's Creed olmayacak artık belli. ona on girelim birbirimize.
Dur son kıl olduğum şeyi de söyleyeyim.
Söyle.
Merhaba, benim ismim Jacob, bu da kız kardeşim Evie. Bundan sonra bizim için çalışıyorsunuz. Hey, dövdün bizi, senin için çalışıyoruz bundan sonra.
Hey! <laughs>
Tamam, para nereden gelecek? Dövdük sizi.
This moment, you all work for us.
Ben de kıl olduğum bir şey söylemek istiyorum bunun üzerine yani. Şu animasyonlarla ilgili. Pre Alpha, Mir Alpha da bunu her oyunda görüyorum, artık dayanamayacağım yani. Şöyle duran bir adam şekli var. İki kere gördüm bunu videoda. Silah tutuyor birine doğru.
Ha.
O adamı öldürürken animasyon basıyoruz yani.
Hı.
Böyle gelirken adam bir anda böyle olması. Ya deliriyorum buna ya.
E bir de şey var.
Animasyonu gidiyor. Bir anda dümdüz oluyor böyle.
Kadın şöyle duruyordu ya adama, sen geldin geldin çömelerek şuraya kadar geldin abi.
Aha. Evet.
Ondan sonra kadın sana dönüyor gırç. <laughs>
Yani bu animasyonda hani madem böyle duran bir tipiniz var, buna göre bir animasyon ekleyin yani.
Bir de birini öldüreceksen saatlerce böyle durmazsın abi.
E, öldürürsün.
O
<laughs>
Ben yine maydanoz olacağım.
Eagle e, ka- ka-
Ben de bir şey söylemek istiyorum, gıcık oldum. Kız, kızma bana. Abi adamı senin arkan dönük diyelim. Arkanı dön abi.
Allah yamuldum.
Burada kılıcı sokuyorum. Adam gık diyor.
Gidiyor ölüyor. Ama sen bir metre ötedesin. O gık demesini duyarsın be abi.
Ay,
Duymuyor ya.
Hayır bak.
Gıcık oluyorum abi ben buna.
gık, gık demesini geçtim. Herif bıçak atıyor stak diye buraya şey yapıyor, düşüyor. Bir tanesi bankın üstüne çıkmış. Bir tanesi yerde bakıyorlar böyle devam.
Ama onlar normal insan canım.
Ya normal insan da yanında kafasına.
Ya
Yani bak bu adam da normal insan. Kafasına
Onlar
abi biraz ina-
bıçak şey yap, bakar
sen
inandırıcılık katsınlar şurada
mısın böyle?
<laughs> sen ya bakarsın abi, o dönemde İngiltere'de çok bıçak yiyorlarmış.
ya.
Havadan bıçak geldi. Bir, bir de bankın üstüne çıkıp bakıyor böyle.
<laughs> Bak.
Aa öldü diye.
Ya şey çok komik ya. Bir tane o da komik mesela. Sandığın arkasına saklanıyorsun bir yerde. Adam geliyor böyle, alıyorsun atıyorsun sandığın arkasına. Hemen pıçık diye öldürüp böyle.
Adam da devam ediyor yandan.
Ee, teyze var. Uzaktan bakıyor. Böyle bakıyor. Teyze. Aa, bir şey mi oldu orada? Yani bu insanlar çok tepkisiz olmuş ya. Eski oyunlarda bu kadar tepkisiz değillerdi ya.
Abi Assassin's Creed ikide hiç böyle hani e, quest quest falan filan değil, yaptığım bir olay vardı, yazmıştım şeyde zaten. E, yoldan geçen birisine çarptım. Ondan sonra ne yapıyorsun sen falan filan diye döndü. Herifi itekledim falan böyle. Ondan sonra aman abim yapma falan filan dedi. <laughs> Ee, ya o tür şeyler beklerken iyice uzaklaşıyor.
Rastgele. Geriye döndü.
Geriye gidiyor şey, yapay zeka.
Ee, artık yapay zeka izliyor sadece. Hmm, düşünüyor. Derin düşüncelere dalan yapay zeka var.
İzliyor ama böyle boş.
Felsefe yapıyor. Çok geliştirmişler.
Aa,
Felsefe yapabilen yapay zekalar getirmişler.
evet evet.
Hayatı sorguluyor orada. Neyse aman çok uzattık.
Abi eleştire eleştire bir hal olduk da inşallah inşallah ben de umuduna kenardan yancı olarak biraz katılayım ama umutsuz olayım ben.
Ben umutluyum, açık söyleyeyim ya. <laughs> Umarım, umarım güzel bir şeyle karşılaşırız yani.
Çok üzüldüm Unity'de çünkü bu videoda hiç şey vermedi bana, elektrik vermedi.
Ee, çoğu insana vermedi. Ben o yüzden umutluyum galiba.
Hmm.
<laughs> Kimse elektrik vermedi.
<laughs> İnşallah.
Ulan acaba bu sefer değişik bir şey mi göreceğiz diye düşünüyorum.
<laughs>
E, bu arada ilk defa seriyi farklı bir e, seride farklı bir oyun yapıyor. Montreal değil de e, Q N Quebec, Quebec stüdyosu yapıyor oyunu.
Kübek. Kebek. Kübek kebek.
E, o yüzden çok Unity'nin dışında bir şey göreceğimizi sanmıyorum. Çok uçuk kaçık bir şey eklemezler. Dövüş sistemi değiştirmişler gerçi ama.
Tabii tabii.
Hadi bakalım diyerekten yeni bilgileri bekliyoruz arkadaşlar. E üçte büyük ihtimalle bir sürü şey göreceğiz Assassin's Creed'le ilgili.
İnşallah düzgün bir oyun çıkar ya.
E, tekrar o zaman ilerleyen günlerde karşınızda olalım diyelim.
İnşallah.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Hoşça kal dostum.
Hoşça kal.